Tek, bugün tekrardan e, videomuzu çekeceğiz. Draco'yu beş yüze kasıyoruz, videosuna devam edeceğiz. En son yüz e, kaç yapmıştık? yüz on bir yapmıştık. E, yüz otuz yedi yapmışız. Draco oynayacağız. E, tabii ki hesaplaşma gireceğiz. Üçleme girelim. E, bu, botlar gelmemeye başlıyor artık. E, bugün ikinci bölüm işte. Draco'yu kasacağız. Hadi başlayalım. Evet, devam ediyoruz. Draco'yu kasacağız. Oynamayan var ya. Yeni emoji aldım. Güzel mi? Beğendiyseniz yorumlara kalp atın. Kalp emojisi atın. Ee, şimdi bas helal. Hala botlar mı geliyor? Bana mı öyle geliyor? Sanki botlar geliyor. Başka istediğiniz karakterler varsa onları da kasabiliriz. Ee, yorumlara yazmayı unutmayın. Dal. Tek attım ya. Aksesuar atacaktım. Ay yorum ay. Tek atıyoruz herkese. Karşıda da bir Draco var. Ama biz daha güçlüyüz. Mermimiz boşa gitmesin ya. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Evet. Biraz sessiz oluyorum oyuna dalabilin diye. Hmm, sessiz olacağım. Böyle oyun içindeymiş gibi hissedin diye söylüyorum. Evet, devam ediyoruz. Evet, buraya gel. Arkada ses geliyorsa tekrar özür dilerim. Kusura bakmayın. İkinci videom daha. Gittikçe bunların sesleri, sesler azalacaktır. Öldüm ya. İkinci olduk. Olsun. Kupamız geldi. Bir bakalım. İki buçuk dakika olmuş ya hemen. Kazanma serimizi hala kaybetmiş değiliz. Kenji'nin Kenji ile yirmi üç yapmıştım. Onu geçeceğim. Şu anda on iki yaptık. Evet.
Hmm. İnşallah telif yemem ya. Arkada müzik çalıyor ya. YouTube bana telif atma lütfen. Yine başladım. İnşallah gelmiyordur ses. Videoyu da izleyeceğim. İnşallah ses gelmiyordur arkada ya. Neyse. Yok, YouTube'dan telif yemeyeyim de. O yeter. Aldım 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 ama alam, yükleri alamadık. Gel buraya. Tamam. Evet. Hmm. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim. Öleceğim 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 öleceğim. Şş, şş, sen bir öl.
Ondan
Bas bas. Hayır. Kazanma serisi gidecek. Kazanma serisi gidecek. Olamaz. Hayır.
Benim iki tane Benim oynarsın.
Öl lan. Ölmedi ya. Olmaz olamaz. Aa, kaç. İki takım var. İyi, kazanma serisi gidemez artık. Hayır. Üçüncü olduk. Olamaz.
Evet, bayağıdır
İyi, kazanma serisi yetmedi çok şükür. Bu arada kırk beş bin kupa oldum. Arkada kastım biraz. Videodan önce. Ya hayırlı olsunuzu alırım. Sırada kırk altı bin kupa var. elli bine doğru yolculuğumuz devam ediyor.
Gitmiyor.
Draco'yu kasacağız. Evet, devam ediyoruz tabii ki. Draco'yu kasıyoruz. Kasacağız değil. Kasıyoruz. Buraya gel. İstesem yollardım onu da. Neyse. E, iki dünyaya yollayacaktım da onu. Buraya gel, zıplattım. <laughs> Bu buraya gel. Allahu Ekber. Çok vurdu, çok vurdu. Bak kaşınma. Kaşırım. Çok kaşınıyor ya Lola. Lola acayip kaşınıyor. Gidiyor. Kazanma serisi gidiyor. Hayır. Bu bölümde yirmi kazanma serisine ulaşacağım. İnşallah. Hayır. Gidiyor. Öl. Öldü. Sen de öl, sen de öl, sen de öl. Hayır. Öleceğim. Vurma lan. Vuruyorlar. Şu anda iyi durumdayız ama hala dört takım var ya. Botlar gelmiyor artık.
Bu takım gitti gibi. Bu takımı eleyeceğiz gibi. Eledik herhalde. Hadi öl lan sen de. Allah çok vurdu, çok vurdu. Çok vurdu. Almayacağım onu. Almayacağım onu. Alamam da. Yaklaşamıyorum. Bu arada bizim diğer takım arkadaşımız nerede ya? Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Bu ne? Hemen geçiyordu ama zaman. Öl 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 öl. Ya. Öl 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 öl. Öldü. Hadi üç takım kaldı. Tamam, kazanma serisi gitmiyor. Ama maçı kazanmak istiyorum. Şu çok tehlikeli. Şu çok tehlikeli. Tek atabilir bana. Atamaz da. İki vuruşluk canım oldu. Şu takımı eleyin ya. Yukarıdaki takım elensin. Öldü. Ney? Hadi boyu yok et. Boyu yok et. Bana dalmayın. Öl. Öldü. Tamam. İkinciliğe girdik. Şimdi sizin ölme zamanınız gelmemiş. Hayır. İkinci olduk olsun. Olsun. yedi kupa geldi. Bir dakika olmuş. Hmm, çevrimçiler. Bunlar yani. Bunlar kim? Bropes fullledim. iki oldu bu arada. Şöyle Bropes'imi de göstereyim. Böyle. Hepsi full. Hepsini al. Bonus sandıkları biriktiriyorum on altı günde. Ee, saat iki olmuş. Hmm. Devam edelim. Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Emek harcıyorum. Hmm. Emek harcıyorum bakın. Lütfen emeklerimin karşılığını verin. Sizlerle birlikte Draco'yu her gün beş yüze kasıyoruz. Hmm, böyle işte. Ölecek, ölecek, ölecek. Öldü. Buraya gel. Buraya gel Enk. Kaçma Enk. Kaçıyor. Öldü. Huba. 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 Grom alır bizi ya. Grom tehlikeli olabilir. Hmm. Lal. Abo Bibi çıktı. Allah korusun ya Rabbi. Bibi korktum. Gidiyorum aç dedim ben.
Kit ölecek, kit ölecek. Kit mi o kim? Kit ölmemiş. Buraya gel. Kit, kit. Ölmedi, ölmedi. Şaka. Ve öl artık bir ya. He, vuramıyorsun işte. He, ne oldu? Sen de mi doğdun? Buraya gel. Kaçma. Öldü. Yes, ilk iki garanti. Bu emoji size gelsin. No, Grom ölmüş lan biraz önce. Ya vuramadım ya. Olsun. Vur be. Aldık, tamam. Ve birinciyiz. Birinci. on dakika olmuş. Sınıf arkadaşım oynuyor. iki yüz kupa olacağız. Hadi bakalım. Bütün karakterleri beş yüz yapıyorum. Serimi de hala devam ediyorum. Son on üç karakter kaldı. Dün yanlış söylemiş olabilirim. Dünkü videoda. Özür dilerim yanlış söylediysem. Ee, on üç karakter kaldı beş yüz yapmadım. Bunu da yaptığımız zaman on iki kalacak. Ali yaptım biraz önce. Dediğim gibi yeni çıkan karakterler olursa, yeni çıkardığım karakterler olursa zaten totalde bir on beş karakterim falan kapalı. Açmadığım karakterlerim. Hepsi de gizemli. Kazi hariç. Kazi'yi açıyorum. Kazi'yi saymazsak hepsi gizemli. Çıkardığım karakterleri videoda kasarız. Yüksek kupa da gireriz. Challenge de yaparız. Yorum, yorumlara yazın tabii ki. Yorumlara yazın. Ee, başka bir istediğiniz bir şey varsa. Sen öl. Öl bir. Öldüm ya. Öldüm. Abi. Üçüncü olmayalım. Gidiyor maç. Gidiyor maç gidiyor. Angelo bir şey yap. Angelo bir şey yap. Angelo. Allah'ım Angelo. Angelo. Üçüncü olduk. Angelo. Angelo. Neyse. Üçüncü olduk. Dört kupa geldi. Kazanma serisi on beş olacak. Bu arada on bir buçuk dakika olmuş. iki yüz kupa olmasına son iki ya da üç maç olabilir. Sizde Şövalye Amber var mı? Etkinlikten aldınız mı? Yorumlara yazın. Şövalye Amber'ı kazanamam mı? Ben kazandım ama e, dokuz elmas vere vere kazandım. Toplamda üçer tane dokuz elmas verdim. yirmi yedi elmas vermişim ben almak için. Etkinliği kazananlar söylesin. Etkinlik gitti zaten.
Yunus Byron çok sıkıntı. Tuğrullah. Tu, ne? Tuğrul Şah. İki takım arkadaşım öldü. Uzaktan e, son şeyini tutturunca çok güzel vuruyor. Da sen hayırdır? Öl işte. Böyle ölürsün. Ölüm ölüm ölüm. Bir takım gitti mi? Gitmedi. Nasıl ya? Hmm. Allah'ım inşallah YouTube'dan telif yemem yarabbim. İnşallah. Öl. Öl. Dondum dondum dondum. Hayır. Ya hayır ya. Gitti. Aa, üç takım kaldı. Çok şükür ya. Oğlum. Buraya gel. Seni daha kaç kez öldüreceğim ben. Siz bir buraya gelin bakalım. Ya vuramadım. Vursam var ya çok iyi iş yapacaktım da. Yanmadı yanmadı. Şu Amber'ın kostümü de çok güzel. Öl. Hadi ya, bir takım daha gitsin ya. Hadi ya. Şu Gale çok sıkıntı. Üç, büyük bir ihtimal üçüncü olacağız ya. Büyük bir ihtimal. Şu Tik'le Byron ölürse hiçbir şey yapamazlar biz. Öldü, öldü. Vallahi öldü. Oha birader. Adam hiper attı. Kurtaramadım. Kurtaramam. İki takım kalmış. Yes. İkinciyiz. Son maç. Bir maç daha atalım ve burada bitirelim. on beş kazanma serisi. Şu anda üçüncü olsak da bana yarıyor. Hadi beş kupa daha lazım. beş kupa. Yo, yetmiyor. dört kupa geliyor üçüncü olunca. İlk ikiye her türlü girmemiz lazım. Dördüncü olmayalım yeter. Hmm, bas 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 bas. Hmm. Arkadaşlar e, sorularınız varsa so- sorabilirsiniz. E, belli bir aboneden sonra yazdığınız soruları cevaplamaya başlayacağım. E, şu anda tabii ki abone olmadığı için bu imkansız. İzlenmeye bağlı, aboneye bağlı, like'a bağlı. Videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlarınızla.
Sen bir ölsene. Ayar oldum şuna ya. Gitmiyor da ya. Sıkıştırdılar. Sıkıştırdı hainler. Öldüm ya. Yalnız ilk üçe girme gireceğiz herhalde. Ems. Emz ölmeli. Emz'i öldürün. Öldü. Yes. Tamam, garantiledik. Buraya gelin lan. Şimdi intikam zamanı. Öl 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 aç aç Va. Videom oğlum. Ve iki yüz kupa. Draco. kırk beş bin seksen altı kupadayız. Ve videoyu burada bitiriyorum. Ee, tekrar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı, videoyu da paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.